Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben çok vakitler böyle şeyleri hiç çekmem. Ama paylaşacak video bulamadığım için böyle bir şey çekmeye karar verdim. Roblox'ta birazcık ara vereceğim. Silmeyeceğim ama birazcık ara vermeyi düşünüyorum. Ve bugün Emre'yi yani <laughs> dur. <laughs> Ya. Aklımdan çıkarttım lan. Heh. Özdemir. Yeniden alayım kamerayı lan. Dur. Arkadaşlar Emre Özdemir videosuna bakacağız bugün. İsterseniz videonu çok uzatmadan videoya geçelim. 1, 2, 3, hop video.
Diyeceğiz ki daha önce böyle bir videoya denk geldiğinizi düşünmüyorum. Bir aileyi 5 yıldır perişan eden bir kara büyü
Diyor ki arkadaşlar bir aileye 5 yıldır perişan eden bir büyü varmış. İşte büyünün resmi böyleymiş. Arkadaşlar video başlamamış önceden kolonyalarımızı ellerimize alalım. Böyle. Açın ellerinizi. Böyle tökelim size de. Tamam. 1, 2, hop video.
videosunu izleyeceğiz arkadaşlar. Gerçekten izlerken tüyleriniz diken diken olabilir. Adamlar kazıyor falan filan, yani garip şeyler buluyor. Videoyu sonuna kadar dikkatlice izleyin. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın.
Oha arkadaşlar.
Ve şu anda dev ekranda Instagram hesabım çıkıyor. Onu da takip edersen çok mutlu olurum. Bu arada şu an bekliyorum. Başladık. Şu an abilerimiz evin içinde, yani bu evin bahçesi. Bu evin içinde yaşayanlar yıllardır bir huzursuzluk yaşıyor. Evin içinde sürekli kavgalar, sürekli bir borç, bir evde bereketsizlik falan filan. Hocayı çağırıyorlar. Hoca da şu gördüğünüz siyah kabanlı abimiz. Şu an burayı kazıyorlar bak. Bilerek abi bir yerleri kazdırıyor onlara.
Şurayı
Dünyanın ilk sesli muhabbet edilebilen masa oyunu Okey Muhabbet.
Bilerek abi bir yerleri kazdırıyor onlara.
Şurayı hafiften bir kaldırsana.
Bak orayı kaldırıyor şimdi. Abi tüyleriniz diken diken olacak öyle bir video. Bak orayı bıraktırdı, gel diyor. Başka bir yere doğru geliyorlar şu an. Bu abilerimiz de ev sakinleri muhtemelen. Evin içinde kalabalık bir aile yaşıyor ve evin içinde hiç huzur yok. Onu söylüyorlar. Yani o yüzden bu hocayı çağırıyorlar. Hoca da belirli kısımları kazmalarını istiyor evde. Şimdi de buraya geliyor. Burayı kazdıracak galiba.
Murat kardeşim şurayı bir kazma şansın var.
<clears throat> Evet. Bak burada bir kabarıklık var fark ettiyseniz. Sanki üstüne sonradan toprak atılmış gibi duruyor burası.
O yüzden bilerek o şişliği gördüğü için burayı kazdırıyor.
Buraları da
Daha farklı yerlere gitmesini istiyor.
Kürek yok mu kürek?
Sok. Bir dakika dur.
Harbi bir kürek yok mu? Bu kazdıkça birisi kürekle atsa. Ne oldu bu arada? Aha bir şey çıktı. Geçmiş olsun. Ne o?
Şu tarafa doğru da kaz bakalım.
Hayvan derisi var.
Kazmaya devam ettiriyor. O arada abi ona bakıyor.
Of.
Aha dur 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 abi dur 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 dur. Aha bir şey çıktı. Vallahi bir şey çıktı. Ne bu? Aha vallahi işlemeler var üstünde.
Bıçak var mı?
%100 büyü yapılmış.
Abi versene elindeki kesik.
Gözümüzü nasıl kestik? Buraya kazma, kazma.
Aman dikkat et.
Bak.
Demiyorum, takacağız.
İşte başlarındaki melanet abi, başka bir şey değil.
Aha bak gördünüz mü? Abi hemen çözdü. Bak bak şu işlemelere bak bak.
Bunu kim kurdu buraya? Bak.
Bak şuna bir bak.
Gördünüz mü abi?
Bunu buraya kim bulur? Muska dur.
Abi şuna bakar mısın ya?
Alayım bunu. Al abi.
Allah Allah.
Bırak,
Şimdi
Ama buraya nasıl gömmüşler?
elindekini bırak.
bu ne abi bu arada?
Buraya nasıl gömmüşler bunu?
İçinde sıvı bir şey var sanki.
Ben bilmiyorum nerede?
Ama 6 yıldan beri de bu kazıldı burada.
Patlayıcı bir şey olmasın? Yok abi, bu patlayıcı bir şey değil. İçindeki pislikler.
Uçarız hep beraber, bir şey olmaz.
Bunu buraya yapanın ben...
Yapanın yok.
Görüyorsunuz değil mi?
Baksana böyle şeytanimsi işlemeler var üstünde.
Ama bu bizde yoktu böyle bir şey.
Böyle hayvan postunun üzerine yapılmış gibi aynı.
Yoktu, ben de anlamadım. Tabii ya, baksana ya, bizde yok öyle bir şey ya.
Bak.
Benim evimde öyle bir şey yoktu ki ya. Yoktu ya.
Bu senin evinden değil, dışarıdan gelen bir şey abi.
Tamam da benim evde öyle bir şey yoktu ben çocuğum ya.
Tamam işte evinden değil abi, bu dışarıdan.
Bak ölüm, ölüm işte bak, ölüm, ibne hepsi var bak.
Aynen, iblisler
Resmi.
Şuna bir bak.
resmedilen ama asıl mesele bu değil. Asıl mesele bu abi.
Ne abi asıl mesele?
Asıl mesele bu pislik. Bunları harekete geçirenler bunlar.
Evde
İnsanlar büyüyü muska diye bir şey zannediyorlar.
He.
Gerçek büyü muska değil. Gerçek işlem bu işte.
Evet.
Bunun ismi nedir kardeş? Göster
Yani böyle varlıklar arkadaşlar pislik içinde yaşadıkları için hani genelde şey derler, bastığın yere dikkat et gece geçerken, böyle çöpe geceleri basmayın, çöp suyuna basmayın falan derler. Bu tamamen bununla alakalı. Onlar öyle yerlerde yaşadıkları için size musallat olma ihtimalleri var.
Bu normalde kara büyüdür.
Devam ediyoruz.
Bu hayvan postunun üstüne
Kara büyü, kara büyü, kara büyü.
Aynen hayvan postu.
işlenmiş. Evet, bu hayvan postu.
Hayvan postu tabii. Bak bu 6-7 sene.
Kaç seneden beri duruyor ama hocam? Abisi bir 5 ile 7 sene diyebilirim.
5 ile 7 sene.
Ondan evde.
Hayvan postu olduğu için de çok da zarar görmemiş.
Ya ben sana demedim bunları.
Yani suyunu çeker,
5 yıldır bir aileyi büyüyle yok etmişler ya.
kararır.
Bunun resimlerini de çekebilir miyim?
Bayramda uzak kaldım.
Abi bunu bir insan neden
Abi valla siz
Hatıra olsun.
yapar ya?
bilirsiniz.
Bakayım
Allah'tan korkun
Yok
neyin nesi.
ya.
yok, hatıra bana hatıra ol, sak. Ben onu saklarım.
Ana.
Ben güzel yekeli bunu saklarım.
Ondan mı böyle şey olmuş?
Bir bıçak gibi bir şey var mı üstünüzde?
Ne yapacaksın abi?
Var abi ya. Haydi.
Hacı amcamın hepsi vardır ya.
İşte biz tehlikeli adamlarız.
Şunları yok, bu farklı bir şekilde yok edilecek.
Yakılacak.
Bunları
Kapatma kapatma dur. Biraz.
Yani bunu şu an mesela toplayıp atsak geçmiyor şeyi. Yani bunun sanırım bir dua falan okunması gerekiyor ki etkisi kaybolsun.
şimdi anladın mı abi? Tereddütle yaklaşıyorum. Anladın mı şimdi ne olduğunu?
O zaman benim de düzgün gitme bundan mı mesela şimdi?
Evet kardeşim, başınızdaki bütün melanetler, borcunuz, harcınız, bu sinir
Huzursuzluk hep bundan çıkıyor.
Bak.
harbiniz, tartışmalarınız, hepsinin bedeli bu.
Hepsi bu.
Gördün mü?
Adamlarla bu şekilde evlilik bitiriyor arkadaşlar insanlar ya.
Bu kara büyü, bu düzensizlik yaratır. İstikrarsızlık yaratır. Bu ölüm büyüsü değil bu.
Sinir, stres değil.
Ölüm büyüsü değil. Yoksa eğer öyle olmuş olsaydı şu an çoktan çoktan gitmiştiniz.
Çoktan gitti.
Bu kargaşa yaratır.
Hayır.
Bu parasızlık yaratır.
Kaldı o abi.
Ne?
Evet.
Bereketsizlik yaratır.
Düzensiz hayat yaratır. Gayrimeşru bir düzen yaratır.
Hani bu da daha ulan yaptı bu da.
Aynen.
O kadar diyor.
He, abimiz özel bir şey söylüyor hocaya.
Anladım ne demek istedim.
Ama bunun bir hoca var burada.
Ama abi bu en yakınından.
O hoca, onu da aynı hoca yapıyor.
Bak duyuyorsun değil mi? En
En yakınından
O da aynı.
yakınından diyor.
biri yapıyor, yapmışsa hocam.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim. Bunu yapmayı da bozmayı da bilen Türkiye'de çok az insan var.
Burada var bir tane.
Doğrudur.
Dediğim gibi bunu alıp çöpe atsanız arkadaşlar etkisi geçmiyor.
Allah Allah, benim bu kadar
Yani bunun çözülmesi için bir şeyler yapılması gerekiyor.
Kardeşim kast ajanslarından oyuncu kiralamaya benzemiyor. Çek kardeşim.
Oo, abimiz lafı koydu.
Görsünler.
Görüyor musun?
Bizim hayatımızda benim elimde öyle bir şey görmedim ben. Ben de ilk defa görüyorum ya.
Abi bu ne ya? Bunu nasıl yapıyorsunuz ya?
Aynı.
Eldiven gibi bir şey var mı ya da bir şey?
Yani ne kadar büyük bir günah olduğunun farkında olmaları gerekiyor. Yani büyü yapmak, yaptırtmak falan filan inanılmaz günah şeyler arkadaşlar. Kesinlikle böyle şeylere hani şey yapmayın, merak edip bakmayın bile. Çok kötü şeyler bunlar. Yani burada bu büyünün
Eldiven verir sana kardeş. Ellerine bir şey olmasın.
O benim işim.
etki eden şey de şu kavanozun içindeki pislik.
Bu burada bozulmaz. Sadece bakacağım ne kullanmışlar.
Ya çakı bir şey yok.
Abi onu da mı anlıyorsun ya?
Var kardeşim, alsana.
Vallahi bayağı donanımlı bir adama benziyor zaten.
Var şey hocam. Delikanlı kardeşim.
Ha var mı abi çakı?
Bismillahirrahmanirrahim.
Of.
Ablam sıkıntı yapma, artık bitti.
Vallahi.
İnşallah.
Yani Allah nasip ederse birkaç aya kadar kendinize gelirsiniz.
İnşallah. Evde düzlük.
Düzeniniz oturur.
Hadi inşallah.
Ama biraz da sizlere bağlı.
Şeyin içindeki çok merak ettim ya.
Artık bundan sonra kardeşim istikrarlı yaşaman lazım.
Nelerle yapmışlar onu.
Yani ben sıradan bir Ademoğluyum. Bende keramet yok. Ben sadece hissettiğim bir şeyi biz seninle hayatımızda bir kere görüştük, doğru mu?
Evet İstanbul, evet.
Arkadaşlar şu an var ya benim yani tüklerim biz biz yani o kadar çok gripim. Yani çok korkuyorum. Yani böyle bir şey gerçekten varsa ben artık yani bu videoyu bakmayacağım çünkü çok korktum. Neyse arkadaşlar devam edelim. Kanalları yeniden vereyim. Korkmayın siz de. Arkadaşlar buradan bakmayı sevmedinizse buradan abimizin hesabını veriyorum. Emre Özdemir. Girip oradan bunun ev serilerine bakabilirsiniz.
Buyurun Konyalar. Tamam. Başlatabiliriz.
Babandır, annendir. Ben hissettiğim bir şeyi Allah rızası için geldim buraya hallettim.
Helal olsun. Vallahi şöyle adamlar kaldı mı be?
Bundan sonrası size kalmış.
Oğlum el çalışmıyor buna. Çalışsa işi de gitmiyor.
Iy abi bu ne ya?
Keşmir bu.
Iy, keşmirin ne olduğunu bilmiyorum bu arada.
Keşmir. Abi bunu dokunmamak lazım.
Kaşmir ve keşmir olarak adlandırılır.
İçinde zehirler var. Genelde bir kadını bir erkeğe bağlamak için de kullanılıyor.
Abi zaten belli çok iğrenç duruyor.
İklim ya da zehmeri yapmak için de
Bak hocam benim saklapım yok.
Şuna bir bak.
kullanılır. Ama bunun amacı başka.
Bana yaptılar hocam. Bak yok.
Bu aile içi kargaşa.
Bana da yaptılar. Daha önce doğulu bir hoca vardı. Beni o kurtardı.
Bunu burada yer sahibi olarak
Ben şeyi de anlamıyorum abi. Yani bir insan neden böyle aile içinde başka bir ailenin karmaşa yaşaması için büyü yaptırır ya? Yani bundan ne zevk alıyorsun abi? Ya da o insanların ayrılması, evin içinde huzursuzluk olması seni mutlu mu ediyor yani? Böyle bir insan olabilir mi ya? Evet, burada amcamız da konuşuyor.
kucak açtım bir abimiz olarak. Ama
Hayret bir şey yani.
Değil mi?
durum bundan ibaret. Bunu
Görüyor değil mi kemeri?
şöyle de çekmem tekrardan.
Ne biçim yapmışlar ya?
Dostlar bu gördüğünüz işlem
Ne biçim?
Şeytani işlemeler falan.
bir kargaşa için, aile
Bu arada bir şey diyeceğim şu an. Dolu mu yağıyor? Arkadaşlar bir saniye, dolu yağıyor, benim acil camı kapatmam lazım. Bekleyin. Alo, Ankara'da hava felaket. Bir anda dolu inmeye başladı cama şu an. Devam ediyoruz.
arasındaki bir sıkıntı için yapılır. Yalnız daha önceden de bahsettiğimiz gibi bazı tılsımlar, bazı resimler tek başına işe yaramaz.
Evet.
Bu
Gelsin burada görsün.
Hemen gel oğlum, hemen gel.
içine koyulmuş bir vaziyetteydi zaten.
Gel gel gel, sana nereye götüreceğim bak.
Bunun ismi Kaşmir'dir dostlarım. Bunun ismi Kaşmir.
Evet.
Yine ve eski
Kaşmir içindeki bu zehirler olmadan bu tasvirlerin çalışması mümkün değildir. Bu tasvirler olmadan Kaşmir çalışmaz.
Anladım. Yani abi ben anladığım kadarıyla şöyle mi oluyor? Burada işlemeler var, tamam mı? Burada ne yapmak istediğine dair çizimler yaptırıyorsun. Ona göre işlemeler yaptırıyorsun. Sonra bu büyünün tutması için de bu pisliği kullanıyorsun. Yani o kaşmir dedikleri içindeki zehri kullanıp bunları aktif hale getiriyorsun. Yemin ederim çok kötü bir şey ya. Yani Allah böyle insanlardan hepimizi korusun. Devam.
Allah şükürler olsun. Rabbimiz nasip etti, bulduk.
Evet.
Ha, büyük oğlan da geliyor.
Vallahi bu abiyi ayakta alkışlamak isterdim de oturuyorum şu an.
Tamam abi, sıkıntı yok. Zaten çıkardık.
Yok yok, o da geliyor, görsün.
Eyvallah.
Görsün. Yani hayatımda
Onun da
Allah.
kimsenin malından mülküne girdiğimiz yok.
Yani tek başına tavsirler ve tılsımlar onları lezzetlendirmeden hiçbir işe yaramıyor.
Doğru.
Bunun da bir tane canlı örneği.
Anladım. Şu an tam olarak anladım abi ne demek istediğini.
hem de ne güzel şeyle canlı şeyliymiş baksana.
Canlısın diye bırak, resimlere bak. Bak bu, benim tahmin ettiğim bu.
Bak
Amcam müsaade.
Ya bu şarkıyı koymayın ya. Tırsıyorum şu an. Bakın şarkıya arkadaşlar.
isimleri söyleyeyim. Burada bak bunu görmedik biz.
Aha isim de mi yazıyor?
O ne işi?
Şerafettin Güllü Şerafettin Güllü Murat, Filiz Yeliz.
Tamam.
Aa,
Evet, evet.
Filiz Yeliz kim?
isimlerini de yazmış.
Benim kızım.
Kızlarım benim.
Kardeşlerim mi? Al kardeşim.
Aa.
Ha.
Bak yeni gördüm ben.
İsimlerini de yazmış kardeşlerin.
Görüyor musun?
Allah'ım ya Rabbim, kafayı yiyeceğim.
Bak benim çocuğum, büyük çocuğum da anladım bir düzgün gitti, hep kavgacı, büyük oğlum.
Ha, çünkü onun işi de gördün böyle.
Ya düşünsenize şöyle bir şeyin içinde kendi
Ercan.
Bu
isminizi falan gördüğünüzde abi
Ercan.
kim varsa sirayet eder.
çok kötü bir şey ya.
İnsanlar normalde bu işi muska palavrası gibi bir şey zannediyor.
Gördün mü?
Muska yazılıyor.
Anladım ben.
İnsanların hayatı böyle, bunlar hikaye. Gerçek işlem böyle bir şey.
Bu ne söylüyor?
Ama
Bu şey bu.
Şimdi hemen söyleyeyim. Bunlar iblisin çocukları.
İblisi şeytan.
Aho.
Şeytan ha.
Şeytanın çocukları.
Zaten belli.
Yani normalde bu halk arasında cinler olarak da adlandırılır.
Anladım evet.
Evet. Ama aslında cinlerle vesairelerle bir alakası yok. Bunlar şeytanın çocukları. Dans eden şeytanlar. Yani o an iblisin çocuklarının sergilediği bir takım hal ve hareketler bunlar. Bu sadece kargaşa içindir.
Bu ne? Fare mi yapıyor burada?
Burada ne yazıyor?
Selam.
Arapça ölüm
Necəsən?
ki çoğu da silinmiş.
Ölüm, hastalık. Az önce ölümle alakalı olmadığını söylemiştim.
Abim geldi mi?
Yoksa ölürdünüz bu zamana kadar demişti abi.
Geldi hayır. Abim de geldi.
bize gelir değil mi?
Oğlum çok garip ya.
Fark et.
Bu aile acaba sırf bu yüzden neler çekti?
Bak sen burada
Belki bulunmasaydı yıllarca bu eziyeti çekmek zorunda kalacaklardı. Yani kendileri bilinçli yapmıyor bunu, farkında değiller ve sonradan farkına varıp bir hoca çağırıp buna baktırıyorlar ve böyle bir şey çıkıyor. Yani düşünsenize böyle bir şeyin hiçbir şekilde bulunamadığını. Yani çok kötü bir şey abi yani ömür boyunca bir rahatsızlık, bir sıkıntı. Çocuğun evleniyor, o sıkıntı yaşıyor. Senin evinde huzursuzluk var falan. Çok kötü bir şey. Burada ne oluyor?
yani
Yani arkadaşlar bana bir şey garip gelen bir şey var ki yani bir aile üzerinde niye yani rahatsızlık isteyen yani başka bir aile olsun ki, bana garip geliyor. Yani bizde hiçbir zaman öyle şey olmasa da ben yani bana çok garip geliyor. Neyse arkadaşlar videomuza bakalım.
ekstradan bir küp halinde içinde.
Bak gel bak. Gel abi gel. Hayatımızı sigara görüyor musun? Bak.
Ha, evde uyuyor.
Allah Allah.
Abi küfür etmeyelim lütfen.
Yok özür dilerim.
Ha, ha.
Yani
Özür dilerim. Özür dilerim. Görüyor musun oğlum?
Buradan çıktı oğlum.
Kazıldı hoca çıkar.
Hocam İstanbul'dan beni gördü.
He, oğulları geldi, onlara gösteriyorlar.
Bir anda beni görmüş hocam. O elinin kanaması da tesadüf değildi, onu da sana söyleyeyim.
Eli mi kanadı?
Doğru. Bak muskaya bak.
Gel. Gel
Gel evden.
Yani bu bozulduğu
de gör gel.
Muska değil hocam bu.
Ha, onun
anlamına falan mı geliyor?
Bu çok daha farklı bir şey.
için çağırdım.
Şeytan diyor. Bak.
Ha,
Yere serer.
Çok kötü valla.
bize
Yani izlerken şöyle tüylerim diken diken oldu. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Eğer bu tarz böyle gizemli videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri
Evet Emre abi çok doğru söylüyorsun. Kanala abone ol ve like atsınlar. Öpüyorum arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz abone olup beğenmeyi unutmayın. Ve arkadaşlar ben Roblox'ta aldatma bir tane dizi çekiyorum. Birinci bölümünü çektim. İkinci bölümünü istiyorsanız birinci bölümü bu videodan sonra gelecek.
İkinci bölümde istiyorsanız abone olup beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Öptüm size.